on Mayıs iki bin yirmi beş mantar aramaya geldik. Ekip sağlam, bakalım bulabilecek miyiz? <laughs> Neden be?
Yok mu mantar şu anda?
Alımını alamam.
Yağmadı ki doğdu.
Buldun mu?
Mantar yok. Zaten yağmur fazla yağmamış herhalde. Nem oluşmadığı için şu anda mantar yok.
Elimiz boş mu dönüyoruz?
Boş.
<laughs> Şimdi pes ettik, pikniğe mi gidiyoruz?
<laughs> Zaten yanımızda çayımız var. Bununla beraber de babama, babamın mezarına bir orman toprağı götürmeyi düşünüyorum. Gül, çiçek gibi şeyler yetişsin. Sonra yağışınca Yunus'un muhare. O dere gibi yere aktaş diyorlar. Şuraya herhalde aktaş diyorlar burada. Sanki yatıya kalacağız burada.
Zaten yatıya kalmayacağız da.
Hava zaten kapanıyor.
Evet, vallahi yağmurumuz atıyor.
Atıyor mu?
He.
İyi, tamam, bir bardak çay içelim.
Sunum kraliçesi. Pek sunumumuz yok ama.
Bardağını da kendisi bana buna ver.
Tamam. Hadi bakalım.
Nereye gidiyorsun lan?
Yağmur atıyor biraz.
Al anne. Anneler günün kutlu olsun.